Herkese merhaba. Sezonun dokuzuncu yarışı İspanya Grand Prix'sini geride bıraktık. McLaren bir kez daha bir iki yaptı ama bu hafta sonunun olay adamı hiç şüphesiz Max Verstappen'di. Bu haftaki yarış değerlendirmesi videosunun kapsamında da ufak bir değişiklik yapmaya karar verdim. Tüm hafta sonunu değerlendirmek yerine tek bir konuya odaklanıp derinlemesine incelediğim biraz daha nokta atış bir video yapmak istedim. Konu olarak da Verstappen'in yarışını baştan sona değerlendirmeyi seçtim. Starttan stratejisine, üç pit stopla galibiyetin herhangi bir şekilde mümkün olup olmadığına ve tabii son on turda yaşananlara değineceğim. Hemen startla başlayalım. Grid'den ilk viraja kadar gidilen mesafe takvimdeki en uzun mesafelerden biri. Bu da startta ikinci çizgide yer almayı daha az dezavantajlı bir hale getiriyor. Verstappen de startta rakiplerinden daha iyi bir ilk çekiş yakalamasa da Piastri'nin hava koridorundan faydalanarak Norris'in yanına kadar geldi. İlk virajda da dışarıdan güzel bir geçişle ikinci sıraya yükseldi ve ilk stintinin sonlarında zorlanmaya başladığı aşikardı. Henüz üçüncü turdan itibaren Piastri'ye tur başına yarım saniye kaybetmeye başladı. Nihayet Norris onu geçerken de çok fazla direnç göstermedi ve bu geçişin ardından çok da geçmeden ilk pit stopunu yaptı on üçüncü turun sonunda. Yeni bir set yumuşak lastikler takıldı Verstappen'in aracına ve taze lastiklerin avantajıyla harika bir ikinci stint geçirdi. Yapılan analizlere göre Barcelona pistinde bu hafta sonu yaklaşık sıfır nokta bir saniyelik bir kayba neden oluyordu. Bu da zaten undercut'ın ne kadar güçlü olduğunu bu yarışta gösteriyor. Erken pit yapan sürücülerin tur başına yaklaşık iki buçuk üç saniye kazandıklarını istikrarlı bir şekilde gördük yarış boyunca. Bu yüzden de Verstappen ve Red Bull'un bu üç pit stopluk alternatif stratejisi makul bir opsiyon haline geldi. Ayrıca hem mutlak hız hem de lastik yönetimi bakımından McLaren'den iyi değilken Red Bull'un böyle alternatif bir strateji denemesi de gayet mantıklı. Öbür türlü net bir şekilde McLaren'lerin gerisinde kalacaklardı. Verstappen kendisi de yarışın ardından lastik aşınmasının kötü olacağını bildiklerini, onun da etkisiyle bu stratejiye yöneldiklerini ifade etti. McLaren'lerin henüz pite girmediği o sekiz dokuz turluk dönemde tur başına yaklaşık bir saniye daha hızlıydı. McLaren'ler yirmi birinci ve yirmi ikinci turda orta hamur lastikler için pite girdikten sonra Max yirmi dokuzuncu turdaki ikinci pit stopuna kadar çok daha eski lastiklerde olmasına rağmen toplamda yalnızca iki saniye kaybetti. Tabi bu ekstra pit stop'un her zaman beraberinde getirdiği bir risk oluyor. Ama Hollandalı sürücü üç pit stopunda da trafikten neredeyse hiç olumsuz etkilenmedi. Genelde önünde temiz hava vardı. Bir tek pit stopların birinin ardından Leclerc'i geçmesi gerekti. Lastiklerdeki delta sayesinde bu geçişi yapması çok da süre almadı. Bir de tabii son pitinden çıkarken Ocon'u geçen Tsunoda'ya tur bindirmesi gerekti.
Max yeni taktığı orta hamur lastikleri ilk turlarında epey zorladı. Pirelli lastikler özellikle ilk birkaç turda zorlandığında lastiklerin sıcaklık döngüsü mahvoluyor. Böylece bu lastiklerin ömrünü oldukça kısalttı. Ama tabii bu planlar dahilinde olan bir şeydi. Çünkü Verstappen ekstra bir pit stop daha yapacaktı. Orta lastiklerdeki son turlarında da Piastri'nin kendi lastiklerini ne derecede iyi yönettiği belli oldu. Zira hem Norris'e hem de Verstappen'e tur başına bir saniye fark atmaya başladı. Bunun üzerine Verstappen son bir kez daha erken pit yapmak amacıyla yarışın bitimine on dokuz tur kala yumuşak lastiklere geçti. Pitinden önce Norris'le aradaki fark yaklaşık dört saniye civarındaydı. Bir turluk bir undercut'la bunu bir saniyenin altına kadar indirdi ama yeterli olmadı. Son bölümde de artık lastik avantajı kalmamıştı. Pit stopların da bitmesiyle artık damalı bayrağı beklerken Kimi Antonelli'nin yarış dışı kalmasıyla çıkan güvenlik aracıyla işler bir kez daha değişti. Verstappen güvenlik aracı sırasında son kalan kullanılmamış seti olan sert lastiklere geçti. Burada Red Bull belki Verstappen'i pite çağırmayıp onun pist üstü pozisyonu anlamında liderliğe yükselmesini tercih edebilirdi. Ama güvenlik aracı çıktığında yumuşak lastiklerle yedi tur atmıştı çoktan. Bu da o sıfır nokta bir saniyelik hesabı düşündüğümüzde sadece lastiklerin aşınması anlamında sıfır nokta yedi saniye civarında bir kayıp anlamına geliyor. Güvenlik aracı pite geri döndüğünde de böylesine bir fark varken McLaren'lerin onu geçmesi işten bile değildi. Hatta daha bile geriye düşmesi olasıydı. Strateji anlamında geliştirebilecekleri çok fazla bir şey yoktu bu yarışta. Buna rağmen Red Bull'un değişik bir şeyler denemesi ve McLaren'i düşünmeye itmeleri takdire şayandı. Ve güvenlik aracının pistten çekilmesiyle asıl olaylar başladı. Önce start finish düzlüğüne çıkarken inanılmaz büyük bir kontra yaşadı Verstappen. Henüz düzlükte Leclerc'e geçilmesine neden oldu. Leclerc ile Verstappen arasında ufak bir temas yaşandı düzlükte. Verstappen düzlükte çizgisini koruyor gibi gözüküyor. Leclerc de yarış çizgisine dönmek amacıyla artık ikili arasında nereye gidileceğini dikte edeceğini düşünerek sola doğru çok ufak bir hamle yapmaya başlıyor. Bu bana kalırsa o yüzden bir yarış olayıydı. Bana bu iki bin on Türkiye Grand Prix'sini hatırlattı biraz. Tabii çok daha hafif bir versiyonuydu bu. Orada da geçişi yapan sürücü aracı yaklaşık yarım boy farkla öndeyken yarış çizgisine dönmek amacıyla geçilen sürücüye doğru ufak bir hamle yapıyor. Neyse ki iki bin ondaki gibi facia sonuçları olmadı iki sürücü için de. Bu ikilinin mücadelesinden bir fırsat koklayan Russell da ilk virajda Verstappen'e içeriden dalmaya çalıştı. İkili arasında araçların arka tekerlerinde bir temas yaşandı ve bu temas Verstappen'i dışarıya itti. Max'a bunun akabinde yarış mühendisi G P'den Russell'a yol vermesi gerektiğine dair bir mesaj geldi. Tüm yarış boyu aracın dengesinden şikayet eden Max da küplere bindi. Yarış hakemlerinin yarışın ardından çıkardığı belgede de Verstappen'in aslında Russell'a yol vermesi gerekmediği, ikinci Kesmesinin incelemeden çıktığına dair bir yorumda bulunuyor. Russell iki bin yirmi beşte güncellenen sürüş standartları kurallarına uygun bir şekilde daldı ilk virajda içeriden. Hem Apex'ten önce hem de Apex'te Russell'ın ön tekerleri Verstappen'in aynalarıyla aynı hizadaydı. Fakat burada şöyle bir sorun vardı. Kurallara göre geçiş hamlesinde bulunan sürücünün aracı kontrollü bir şekilde kullanması gerekiyor. Russell ise bu geç frenaj nedeniyle viraja aracın kaldırabildiğinden daha yüksek bir hızla girdi. Aracın da arkadan kayma yaşandı. Arka tarafın kontrolünü kaybetmesine daha da büyük bir etken öndeki Leclerc'in dibine kadar girip kirli havasından etkilenmesi de olabilir. Bu arkadan kaymanın etkisiyle ikili arasında bir temas oldu. Russell bu sebeple bu sezon güncellenen sürüş standartları kılavuzundaki tüm koşulları karşılamadı. Verstappen'in Russell'a yol vermesi gerekmiyordu aslında. Bu arada bu güncellenen sürüş standartları kılavuzu hakkında hangi geçişlerin kurallar dahilinde olup hangilerinin olmadığına dair kısa bir video yapmamı isterseniz lütfen yorumlarda belirtin. Russell'a yol vermek için yavaşlıyor gibi gözüktükten sonra beşinci viraja girerken bilinçli bir şekilde Mercedes sürücüsüne çarptı. Max'ın bu hareketinin hiçbir şekilde açıklaması yok tabii ki. Bunun için on saniyelik bir zaman cezası ve ayrıca üç ceza puanı aldı. Max'ın yol vermek için yavaşlayıp tekrar hızlandığını anlamak için telemetriye bakmak bile gerekmiyor. Çok net bir şekilde bütün kamera açılarından anlaşılıyor ne yaptığı. Zaten ceza kararı da F I A'nın standartlarına göre özellikle epey çabuk çıktı. Hatta araçüstü görüntüsünde de Max'ın George'un bulunduğu sağ tarafa doğru defalarca baktığı da belli oluyor. Buna benzer bilinçli temaslarda Formula bir tarihinde çok fazla yok haliyle. En son Bakü'de iki bin on yedide Vettel ile Hamilton arasında benzer bir olay yaşanmış. Vettel bunun için bir pitten geçme cezası almıştı. Bu sefer farklı bir ceza neden verildi? Niye aynı standart uygulanmıyor? Bu merak konusu tabii ki. Muhtemelen Russell'ın bu temasın ardından sıra kaybetmemesi, yani temasın ciddi sonuçlarının olmaması yarış hakemlerini biraz daha cömert olmaya itti. Tabii kazanın sonucuna göre cezanın şiddetini ayarlamak yanlış bir yaklaşım bence. Eğer Russell'a yol vermesi istenmese Max bu noktaya kadar sert lastiklerin ısınma dezavantajını iyi yönetmişti. Yarışı dördüncü sırada devam ettiriyordu. Önündeki Leclerc yumuşak lastiklerdeydi ve son turlarda iyice yavaşladı ve hatta ikinci olan Norris'in yedi saniye gerisinde finişe geldi. Daha iyi durumda lastiklere sahip olan Verstappen Leclerc'i de geçip podyumda bitirebilirdi yarışı. Onun yerine pist üstünde beşinci, ceza ile birlikte de yarışı onuncu sırada tamamladı. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Videonun kapsamı hakkındaki düşüncelerinizi videonun başında dediğim gibi yorumlarda bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.